Ölmeden önce izlemeniz gereken yüz film. seksen iki numara Secrets and Lies. Aile olmak genetik ve biyolojik bir şey mi, yoksa paylaşımlar ile büyüyen organik bir süreç mi? Mike Leigh'nin Cannes'da Altın Palmiye kazanan filmi, aileye ve aile içi ilişkilere dair yapılmış en iyi filmlerden biri. Afro-Amerikan bir kadın yıllar sonra evlatlık olduğunu, asıl annesinin ise işçi sınıfından beyaz bir İngiliz olduğunu öğrenir ve annesiyle tanışmaya gider. Yönetmen her zamanki gibi senaryoyu gevşek bırakarak oyunculara doğaçlama yaptırır. Kafede geçen ve sinema tarihinin belki de en çarpıcı sahnelerinden biri de bu sayede ortaya çıkar. Yüzler çoğunlukla yakın plan filme alınır. Her şey yüzlerdeki duyguda, nüanslarda ve performansta var olur. Gerilimde, hüzünde, hayal kırıklığı da, neşede. Secrets and Lies, duygusal olarak çarpıcı, estetik olarak sanatsal ve zarif ve tam anlamıyla bir oyunculuk ve diyalog şovudur.